Takviyelerimizle ilgili en çok aldığımız soru, hocam hangi takviyeyi ne zaman kullanmalıyım sorusu. Onun için bu soruyu yanıtlamak ve tek tek takviyelerimizin üzerinden geçmek istedim. Magnezyum, hepimiz için gerekli bir mineral, vücudumuzda yüzlerce metabolik fonksiyonda rol alır. Bizim magnezyum takviyemiz magnezyum bisglisinat formundadır. En iyi emilen formlardan bir tanesidir. Bu formu yetişkin insanlar için sabah bir akşam bir, yemekten 1 saat 1,5 saat sonra tavsiye ediyorum. D3K2 yine çok önemli. D vitamini mutlaka K2 formuyla birlikte alınmalı ve insanların çoğunda sindirim sisteminden D vitamini emilimi bozuktur. Dolayısıyla D vitamini D3K2 formunda damla olarak dil altına tavsiye ediyorum. Her 10 kilo için bir damla, yani 70 kilo insan için 7 damla. Ama eğer D vitamini düşüklüğünüz varsa bunun 2 katını 14 damla olarak kullanın ve 3 ay sonra 4 ay sonra tekrar D vitamininize baktırın. 100'ün üzerine çıkana kadar bu şekilde devam edin. Dil altına her 10 kilo için bir damla, eksiklik varsa 2 katı. Safran mutlaka sabah alınması gereken bir takviye. Safran antidepresan etkiye sahiptir. Serotonini artırır. Kadın ve erkek cinsel hayatını düzenler. Erkekte sperm kalitesini artırır. Ereksiyon gücünü artırır. Safranı sabahları kahvaltıdan 1 saat sonra bir kapsül olarak tavsiye ediyorum. Safran uykuyu düzenler ama uyku ilacı değildir. Serotonini yükselttiği için uykuyu düzenler. Onun için sabah kullanıyoruz. Probiyotik mutlaka aç alınması gereken bir takviyedir. Zeytin yaprağı da probiyotik gibi aç alınmalıdır. Sabah bir, akşam bir, yemeklerden yarım saat önce probiyotik ve zeytin yaprağını kullanabilirsiniz. Omega 3 yine kril yağı ile birlikte, ikisi de omega 3'tür biliyorsunuz. Kril yağı dünyadaki en kıymetli omega 3'tür. Kril yağı ve omega 3 sabah bir, akşam bir, yemeklerden bir saat sonra kullanılabilir. Diğer bütün takviyelerimizi yemeklerden bir saat sonra tok karna alabilirsiniz. Tabi aslında aç karna da alınabilir bunlar ve emilimleri yüksektir ama insanların çoğunda aç karna ilaç içmek mide bulantısı yaptığı için bunları yemekten bir saat sonra yine mideniz boşken tavsiye ediyorum. Yemekten bir saat sonra mideniz boşalacak, bağırsaklara geçecek. Probiyotik için önemli bir hatırlatma daha yapayım. Bizim probiyotiğimiz enterik kapsüldür. Yani bizim probiyotiğimiz bağırsakta çözünür. Bu son derece önemli bir şey. Çünkü mide asidinde parçalanan probiyotikler maalesef insan sağlığı için etkili değildir. Kapsül önemli probiyotiklerde. Evet, takviyelerimizin hepsini güvenle kullanabilirsiniz. Hepsinin kapsülleri helal ve koşer sertifikalıdır. Hiçbirisinde sağlığa zararlı hiçbir etken madde kullanmıyoruz. Hepinize şifalı ve ilaçsız bir yaşam diliyorum.